Atina Karaiskakis Stadı, ertesi gün Yunan Yunanistan milli takımına karşı oynayacağız. Ter idmanındayız. Sonra işte yelekleri dağıttı bilmem ne hoca. Beni çağırdı. Beraber yürümeye başladık. Bir Basinas oynuyor onlar da, tanıyor musun dedi. Basinas da böyle saçlarını kaybetmiş. Kel bir arkadaşımız, orta saha, iyi oyuncu. Yaşı da geçkin biraz. Evet tanıyorum hocam dedim. Artık ondan geçti diyorlar manasına gelen bir şey kullandı. Tamam mı? Tamam hocam anladım. Yani diyor ki bu adamdan geçmiş, yaşlanmış artık, buna bas al. Bana da nasip oldu işte. Attığım golde Basinas'tan topu kapıyorum. Dribbling, shoot, maçı kazanıyoruz. Man of the match seçiliyorum. Maçın en iyi adamı falan. Üç gün sonra da cezalıyız. Frankfurt'ta Norveç'le oynayacağız. Hoca da böyle yine senle başlayacağım dedi. Ama dedi bir konuşalım maça kadar. Ben de dönemedim maç sabahı. Yorgunum yani böyle bu. Gelmedi vücudum. Bir Norveç ilk yarısı oynadım. kırk beşte oyundan aldı zaten. Öbek öbek sıçıyorum. Ya böyle kötü oynamak yok yani. Topa değmedim. Üç gün önce maçın adamı, üç gün sonra Norveç'e karşı rezil oynadım. kırk beşte değiştirdi hoca. Üstünden seneler geçti. Fatih Hoca hiçbir şey unutmaz. Seneler sonra bir yerde yemek yiyoruz. Bir yurt dışında bir yerde yemekteyiz. Bir, bir aile var işte, resim çektirdiler bizle. Resmi çektirdik. Hocayla da çektirdiler. İşte bana geldi. Adam dedi ki ya Tümer abi o Yunanistan maçı ne oynadın ya dedi. Ben de böyle lan seneler sonra hatırlanıyor olmak hoş hissettiriyor kendini. Bir gururlandım, tamam mı? Hoca müsaade etmedi gururlanmamıza. Tabii tabii dedi. Üç gün sonra sıçtığını kimse hatırlamıyor dedi. <laughs> Hoca unutmamış.
Bak ya.
Ama bunu niye yaptın ki şimdi yani hocam? Ben bırak gururlanayım değil mi?
Ya. Aynen.
Yo, üç gün sonra sıçtığını hatırlatıyor yani.